Nasıl diyeyim? Kaya mı kayadır. Arkadaşlar her yere bakıyorum. Ne yapayım? Belki bir güzel bir şey görürüz diye. Şuradan aşağı inebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan aşağı inip şuna bakacağım. Dede gitti. Dede kafayı kaldırır gider. Hiç bakmaz arkasına. Arkadaki düşmüş mü? Kalmış mı? Umuru değil. Ne adam arkadaş. Bugün dedeyle araziye çıktık. Böyle derin bir vadi gibi bir yer var. Ben önde gidiyorum, o arkada geliyor. Bir patırtı koptu arkadaşlar. Dedeye baktım, dede yok arkada. Bağırıyorum, çağırıyorum. Dede neredesin? Cevap da vermiyor. Dede aşağı uçmuş. Uçurumdan aşağıya. Neyse. Aklım çıktı, çok korktum dedim. Eyvah dedim, bu adam öldü burada. Neyse gittim baktım. Dede sağlam.
Ama aşağı yukarı bir yirmi metre düştü. Ama çok korkuttu bizi ya. Bana kızıyor. Beni beklemedin diye. Sen benim arkamdan geliyordun. Şuna bakıyorum da duvara benziyor. Ay ya. Arkadaşlar yosunlar da bir kayıyorlar. Ay. Şu kayayı merak ettim de. Ondan geldim aslında oraya. Arkadaşlar. Bu şekillendirilmiş bir kaya. Ama bunun yakından bakamazsın bunun ne olduğunu. Buna uzaktan bakacaksın. Uzaktan çıkacağım, bakacaksın, ne olduğunu anlarsın o zaman. Ama şekili var yani, bir amacı yapıl, amaç için yapılmış. Çünkü bunlar şuralar doğal olması mümkün değil yani. Define işareti olmayabilir tabii ki ama zamanla yapılmış bir figür olabilir yani bence. Veya bir totem, anıt olabilir. Bence. Şimdi arkadaşlar o çerçeveye farklı bir açıdan bakmaya geldim de biz sanırım bir şeyler keşfettik gibi geliyor bana. Çerçeve şu arkadaşlar. Aslında o bile, o bile bir şey ya. Bir bak kafası var, görüyor musun? Yan yatmış.
O da iyi bir şey. O orada. Üçgende ta şurada. Aslında o anasının gözü bir şeye benziyor da. Arkadaşlar böyle şekilli mekilli bir şeye benziyor anasını satayım. Şunu zoom'dan bakayım. Sanırım biz bir şeyler keşfettik arkadaşlar. Çünkü ha, burayı kapatmışlar. Tabii burayı keşfetmişler canım. Bizden önce. Bak burada bir şey var. Tabii ya. Burada bunun sunağı var. Vay anasını, bize, bizden önce gelmişler buralara. Hiç ben burayı bozmayayım. Hiç ben burayı bozmayayım arkadaşlar. Kimsenin de işine mani olmayalım. Şöyle koyalım da. Gerçi buraya bu mevsimde kimse gelmez. Hani biz gibi manyaklar gelir buraya. Size şimdi çerçeveyi göstereyim. Burada bir şey var. Tabii ya. Burada bunun sunağı var. Vay anasını, bize, bizden önce gelmişler buralara. Hiç ben burayı bozmayayım. Hiç ben burayı bozmayayım arkadaşlar. Kimsenin de işine mani olmayalım. Şöyle koyalım da. Gerçi buraya bu mevsimde kimse gelmez. Hani biz gibi manyaklar gelir buraya. Size şimdi çerçeveyi göstereyim.
Yani çerçeve dediğim şu. Ben öyle görüyorum. Belki de farklı bir yapıdır. Çünkü bunun ucuna bir çıkıntı var. Belki de bir hayvan figürü veya bir farklı bir şey de olabilir bu. Ama asıl işaret yukarıda. Şimdi onu göstereceğim size, şaşıracaksınız. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Sanki orada bir yazıt var. Belki de orada bir kaya girişi var. Yani kaya mağarası da olabilir orası yani. Tabii. Bu kayalar yapılmış anıt mezarlar oluyor. Onlara da benziyor. Gerçi bu biraz küçük onlardan ama mükemmel bir şey. Ama bize uzak arkadaşlar. Bir de karşıya geçemem. Dere var. Oraya nasıl yürürüz onu düşünüyorum. Belki yukarıdan gelebilir miyim diye bakıyorum. Yolda ta nereden baksan bir buçuk kilometre yukarıda. Burası çünkü bir uçurumda burası. Uçurumun dibi burası arkadaşlar. Oraya nasıl ineriz? Ama ineceğim oraya. Ona gideceğim, yakından bakacağım kesin yani. Belki onun üzerinde bir yazılar vardır. Belki de bir ne bileyim tablet gibi bir şeydir yani. Hatta altında bir kabartma gibi bir şey var da arkadaşlar, yakınlaştığım zaman zoom'un kalitesi de bozuluyor çünkü mesafe çok uzak. Altta bir kabartması var onun. Vay anasını arkadaşlar ya. Neler gördük. Arkadaşlar. Sanırım hava yağacak. Buraya da çabuk sel gelir. Çünkü burası çok dar bir kanal. Biz burada boğulabiliriz de. O yüzden hemen buradan çıkmam gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Bunu daha fazla çekmek isterdim ama maalesef kötü bir havada geldik buraya.
O yüzden burada fazla duramayacağım. Ama dediğim gibi çerçeve burada. Yani çerçevesi burada. Bu da burada arkadaşlar. Bunları yakından bakacağız, inceleyeceğiz. Bir karar vereceğiz dostlar. Alttaki ne acaba ya? Çok merak ediyorum. Çok güzel ya. Hadi bakalım bakalım gidelim.